İstiyorum. Özel seçeneği.
Şimdi bir, iki, üç, dört kayıt diyecek mi demeyecek mi?
Bak, yeni cari kart açma.
Ek, monitörde sorun var galiba bunda, değil mi? Bir de baksana bir.
Keme var da. Notebook'ta da aynı sorun.
Notebook'ta da mı aynı sorun?
Firma kodu kısmına istediğim herhangi bir şey yazabiliyorum. İster burada muhasebe kodlarına göre muhasebe kodunu verebiliyorum veya direkt firmanın kısa ismini de yazabiliyorum burada. Örnek vereyim, burada interfon diyeceğim firmanın koduna. Firmanın adı kısmına ise interfon bilgisayar barkodlu sistemler dedim. Burada uzun uzadıya istediğim kadar uzunlukta firmanın esas bilgisini yazıyorum. Burada yazdığım bilgi zaten firmanın faturasında vesairesinde de çıkacak fatura yazdırdığım zaman. Ünvan kısmına herhangi bir şey yazmama gerek yok. Yetkili ismini yazıyorum burada istediğim kişiyi. Bunları yazmak zorunda değilim ama bilgi amaçlı yazılması tavsiye ediyoruz. Burada firma kodlarını alıcı, satıcı, alıcı, satıcı, perakende müşteri, paket müşterisi, zimmet carisi gibi şeyler ayırabilirim. Ama genelde alıcı ve satıcı demek yeterli olur. Fatura adresi kısmında üç çeşit adres var. Burada örnek yazalım. Silifke Caddesi, Soğuk Su Karakolu yanı diyelim kısaca. Mersin diyeyim. Posta adresi de çok daha farklı bir yerde olabilir. Örnek vereyim, posta adresim Adana olsun. Uzun olarak da yazabilirim. Sevk adresim ise İstanbul olsun. Fatura adresine geçtiği zaman fatura adresi çıkar. Sevk vesaire posta adresi yazdığı zaman bunlar çıkar. Telefon numaramı da yazıyorum buraya şimdi. üç yüz yirmi dört iki yüz otuz yedi yetmiş bir yirmi. Cep telefonunu yazabiliyorum. E-mail adresini yazabiliyorum. Web adresini yazabiliyorum. İkinci telefonu yazabiliyorum. Fax numarasını yazabiliyorum. Ajandaya aktarılsını işaretlersem eğer bu bilgiler Vega'nın ajanda modülüne otomatikman işlenmiş olacak. Finansman kısmında ise firma ile ilgili ne kadar bu firmaya açık hesap limiti verilecek, çek senet taksit limitlerinin ne kadar olacağı ile ilgili kısımları buraya girebiliyorum. Örnek vereyim, bu firma beş yüz Y T L'lik açık hesabı olabilir. bin beş yüz Y T L'lik de çekli senetli alışveriş yapabilir. Yani kısaca ne olabilir?
Müşteri, bu müşteri, interfon müşterisi bu firmadan beş yüz Y T L'lik çek, senet, bir şey evrak vermeden beş yüz Y T L'lik mal alabilir. beş yüzden sonra ise mutlaka çek, senet ya da diğer bir evrak işlemlerini yapmak zorunda kalır. Çek, senetli de sadece bin beş yüz Y T L'lik alışveriş yapabilir. Opsiyonda ise istediğim opsiyonları buraya girmem mümkün. Bu firmaya otuz gün sabit opsiyon uygulayabilirim. Sabit derken de bu değişmez değil, otuz yazabilirim. Bana Vega öneri olarak faturalarımda otuz gün vade uygular ama değiştirmek istiyorsam da fatura içerisinde bu değişikliği de yapabilirim. Gecikme faizlerinde istediğim faiz oranlarını sabit bu firmaya uygulayabilirim. Bu firma eğer dövizle çalışıyorsa, sürekli dövizle çalışacaksa öneri olarak bana istediğim döviz kurlarını da direkt faturalarında bu firma onu gösterir. Vergi dairesi kısmı tamamen kayıt yöntemi mantığına göre gidiyor. Burada istediğim vergi dairesini yazdığım zaman zaten kendisi otomatikman burada da kaydediyor yeni vergi dairesini. Artık sadece seçmem yeterli oluyor. Örnek vereyim, bir tane daha uç urayı da açalım buraya.
Burayı
Bundan sonra artık hangisini seçmek istiyorsam onu seçebilirim. Vergi numarasını da yazıyorum buraya. Burada muhasebe modülü de kullanılıyorsa burada borç alacak hesap kodları da, e, buralara girilerek bağlı olduğu hesaplara direkt bağlantıları da yapılabilir. Örneğimizde ben eklemeyeceğim bunu. Bilgi amaçlı faaliyet alanlarında da istediğimiz şeyleri buraya seçebiliyoruz. Ek bilgiler kısmında da firmalara özel kodlarına göre beş tane özel kod var burada. Bu özel kodlara göre firmaları gruplandırabiliyorum. Örnek yapalım şöyle bir tane özel kod açalım. Bu bir bilgisayar firması olsun. Diğeri gıda firması olsun. Diğeri de kozmetik olsun. Firmalarda istediğim şekilde gruplandırmam mümkün burada. Bunun işleyişi de nasıl olacak? Örnek vereyim, özel kod birinde ben bilgisayar olarak seçtim interfon firmasını. Ama hayır, gıda firması olarak da seçebilirim. Diğer açacağım carilerde de bunları yapmak istiyorsam firmalara özel gruplara ayırmam mümkün. Hatta firma ile ilgili bir resim, amblem ya da logosunu koymam bile mümkün. Analiz kısmında da firma ile ilgili raporlara girmeden basit olarak toplam borcu, toplam alacağı, bakiyesi, risk durumu, çek senet riski gibi kısımları raporlara girmeden basitçe görmem mümkün burada.
Kısaca şöyle söyleyeyim. Firmanın cari kartını açmak için sadece firma kodu ve adını yazmak yeterli. Şu iki kısmı. Geri kalan bölümleri isteğe bağlı olarak doldurmak mümkün. Ha, firma ile ilgili bir şey yazdıktan sonra değiştirilmesi mümkün değil midir? Evet, mümkündür. Örnek vereyim. Cari kart düzenle dediğim zaman kaldığım yerden tekrar firmanın carisine tekrar ulaşıp istediğim değişiklikleri yapmam mümkün. Örnek vereyim, ikinci telefon numarasını yazmayı unutmuşum ya da birincisini düzeltmem gerekiyor. Bunları yaparak istediğim gibi düzeltebilirim burada. Yine ekran görüntüsü de modüler bir yapıya sahip zaten. Burada ihtiyaç duyduğum işte özel kod kullanmıştık. Ben bunu da ekranda görmek istiyorum. Veya bakiyesini de hemen kısaca burada görmek istiyorum. Cep telefonu ya da vesaire bilgilerini, posta adresini de ekranda görmek istiyorsam ya da görmek istemediklerim varsa bunları da ekrandan kaldırabiliyorum. Mesela bakiyesini görmek istemiyorsam tutup çekip bırakıp burada ekran görünümünü istediğim şekilde, istediğim görme şeklinde ayarlayabiliyorum burada. Hareketleri görmek için tıklayın kısmı ise firmaların ilk arama ekranında örneğin bir cari kart ara dediğim zaman yine filtre kısmında da gelişmiş arama, normal filtre vesaire kısımlarımız da var. Burada firmayı değişik kriterle de arayabiliyorum veya gelişmiş aramada ister firmanın adına göre veya cari kartındaki uygun olan parametrelere göre buradan direkt aramada yapması mümkün. Örnek vereyim, firmanın adı içerisinde bilgisayar kelimesi geçiyor. Buraya ben bilgi yazmış olsam bana bulacağı tek cari kart interfon bilgisayarın kartı olacak burada. Diğer cari kart aramada ise, normal filtre ekranında ise burada eşittir ya da içerir ya da başlar seçeneklerini seçerek de farklı farklı yöntemlerle aramak mümkün. Örnek vereyim, başlar demiş olsam ilk üç harfini yazsam zaten bana direkt bulabiliyor buradan da firma ismini. Bir tane de örnek olması açısından bir tane de stok kartı açacağım. Stok kartını açmanın birkaç yöntemi var zaten. Uzun yöntemini anlatayım ben şimdi. Yeni stok kartı diyorum. Burada da yine farklı stok kartlarını açmak mümkün. Seri numaralı ticari mal, ticari mallar, hizmet vesaire gibi birçok burada kart türlerini açmak mümkün.
Ben örnek için ticari malı açıyorum şimdi. Tamam diyorum. Zaten stok kartı tanıtım ekranı penceresi karşıma geliyor. Burada eğer barkodlu bir ürün satıyorsam, ki stok kodunda barkodu yazmak zorunlu değildir. Ama e, yazmanın da herhangi bir sakıncası yok. Şimdi örnek vereyim. Bir sigara tanıtımı yapayım. Stok kodunda ki yine bunda el tipi barkod okuyucuyla da direkt okutmakta da fayda var. kırk iki on üç yetmiş altı doksan altı olsun barkod numarası. Ben bu barkod numarasını stok koduna da yazabiliyorum. Malın cinsinde diyelim ki sigara diyeyim. Burada birim tanımları yapabiliyorum. Yeni dediğim zaman fiyat diyorum. Birime adet. Yine burada farklı birimler de kullanabilirim. Koli diye bir bar, e, birim tanımı yapayım. Burada K D V dahil hariç olarak satış fiyatını belirtebilirim. Örnek vereyim. Bu ürün üç Y T L'lik bir ürün olsun. K D V dahil satış fiyatı. Barkod kısmında da isteğime göre, isteğime göre derken e, bu ürün E on sekiz grubuna dahil bir şeydi. Veya kod yüz yirmi sekizde serbest bir barkod vermem mümkün. Yine burada da ürünümün barkodunu okutuyorum. Kod yüz yirmi sekizde hangi barkod standartı olursa olsun veya standart dışı bir barkod da olmuş olsa kod yüz yirmi sekizde istediğim şekilde bir barkod numarası vermem mümkün. Tamam butonuna basıyorum. Bu üründe ikinci bir barkod ve birim daha tanım yapayım. Bu da ne amaçla yapacağım? Diyelim ki bu ürün hem paket olarak hem, hem adet olarak hem koli olarak satıldığını varsayıyorum. Ve ürün, bu ürünün de kolisinde yirmi dört tane olduğunu farz ediyorum. Satış fiyatı da bunun yirmi dört tanesi, örnek vereyim, kırk milyon olsun. kırk beş milyon olsun. Yine bu kolinin de barkodunu yazmam mümkün buraya.
Bu sefer iki adet birimim olmuş oldu. Bir adetin fiyatı üç milyon, yirmi dört tane birden alacak olursa müşteri kırk beş milyondan yirmi dört tanesini almış oluyor. Yine burada da aktif ana birimi de direkt buradan seçebiliyorum. Fiyat düzenle butonuyla fiyat değişikliklerini yine buradan da yapabiliyorum. Ürünün satış fiyatlarını. Yine istersem K D V departmanlarını da isteğime göre değiştirebiliyorum burada. Ürünün stok tipini de müdahale etmem mümkün. Alış fiyatını burada bir şey yazmıyorum. Çünkü alış faturası ile yapacağım için zaten alış fiyatı otomatikman alış fiyatı ve maliyeti, e, direkt zaten stok kartına yansıyacak. Burada da istersem sabit bu üründe bir iskonto uygulayacaksam birinci, ikinci, üçüncü iskontoları sabit uygula-, uygulayabiliyorum. Belirli dönemlerde satış yaptığım bu üründe diyelim ki beş artı beş artı üç uygulasın. Sabit bu ürüne böyle bir iskonto vermem mümkün. Yine burada hangi depodan bu ürünün çıkacağını ürün bazında bir depo belirlemem mümkün. Yine cari kartta olduğu gibi burada da özel kodlar mevcut. Bu özel kodlarda ne işe yaramış oluyor? Ürünlerimi çeşitli gruplara ayırmam mümkün. Tekel diyebilirim. Burada da yine gıda diyebilirim. Temizlik ürünlerine ayrı bir grup yapabilirim. Şarküteri ürünlerine yine ayrı bir grup yapabilirim. Bu, e, istediğim kadar devam edip gidebilir. Ben bu ürünümü tekel grubuna attım. İkinci özel kodu da bunlar şart değildir. İşletmenin kendi yapısına uygun şekilde de ayarlanır. Bunu da ikinci özel kodu da bu ürünün geldiği firmayı yazabilirim. Örnek vereyim. Deniz Gıda diye bir firma da açabilirim. Üçüncüyü de örnek vereyim, markaları yazabilirim. Dördüncü, beşinci, altıncı bu istediğim gibi kafamda oluşturduğum varyasyonlara göre bir kurguyu oluşturabilirim. Yine bunda da stok kartında cari kartta olduğu gibi muhasebe kodlarını tanımlayacağım bölüm var. Yine bunda da hangi hesap alt hesaplara bağlanacaksa bunlar bağlanabiliyor. Analiz kısmında da bu stokla ilgili e, basit pratik bir kısa bir rapor diyebiliriz buraya. Tamam butonuna basıyorum. Stok kartını açmış oldum. Yine stok kartında da caride olduğu gibi stok kartı düzenle dediğim zaman karta istediğim gibi müdahale edebiliyorum. Örnek vereyim. Bu ürünü, bu ürünün ismi sigara değil. Örnek vereyim. Temizlik bezi olsun.
Tamam dediğim zaman stok kartında istediğim düzeltmeyi yapmış oluyorum burada.
Bir şey soracağım ya. Peki stoğu tamamen silme gibi bir durum söz konusu olabiliyor mu? Düzenleden ziyade silme.
Daha sonra anlatacağım zaten onu.
Hmm, tamam. Tamam, söylesin.
Yine ekran üzerinde şu kısa yollarda programla ilgili tüm menüler yine burada ama isteğe bağlı olarak da burada kısa yol düzenleme ile örnek vereyim. Fatura işlemleri diyeyim. Alt eleman ekle diyeyim. Ne ile ilgili eklemek istiyorum? Fatura ile ilgili. Yeni alış faturasını da buraya eklemek istiyorum. Yine fatura işlemlerinin altına kısa yol olarak fatura ile ilgili yeni satış faturasını eklemek istiyorum. Buraya bir de fatura ile ilgili eski alış faturasını da ekliyorum. Şimdi bir mal aldığımı farz ediyorum. Yeni alış faturası diyorum. Ürünü hangi firmadan alıyorum? Interfon bilgisayar. Ama burada öyle bir firmadan mal almayacağım. Yeni diyebiliyorum direkt burada. Yine burada da az önceki gibi firma tipini seçip direkt firmanın kodunu yazıp tamam diyorum. Direkt tamam butonuna bastığım zaman stok cari kartı da direkt açmış oluyorum aynı zamanda. Burada istediğim ürünün barkodunu eğer biliyorsam barkodundan da yazabilirim veya stok kodundan da gidebilirim. Veya bilmiyorsam direkt enter dersem bütün stok kartlarım zaten ekranıma gelir. Burada yine ara butonuyla istediğim şekilde aramamı yapabilirim.
Veya ürünün adı kısmında da ilk iki üç harfini de yazmış olsam ürünü zaten bana bulur. Kontrol Delete ile de satırı silebiliyorum. Zaten o kısa yolları sağ tıklayıp baktığınız zaman satır sil, satır ekle gibi detayları görebilirsiniz zaten orada. Miktar kısmına bu temizlik bezinden diyelim ki yirmi tane almış olayım. Alış fiyatını da yine buraya yazabiliyorum. Bu ürünü bir iki Y T L'den almış olayım. Toplam kırk Y T L zaten yaptı burada. Yine aynı şekilde bunu direkt elli rakamını da buraya yazıp birim fiyatı da buradan da değişebiliyor. Yine aynı cari karttaki gibi görünüm düzenle deyip eklemek istediğim bazı özel kodlar varsa bunları buraya da eklemem mümkün. Veya hareket kısmı ile ilgili, hareket kısmı dediğimiz kısım da şurası zaten yeşil olan kısım. İşte ben bir açıklama ek-, eklemek istiyorum buraya.
Belki.
Ürünün deposunu göstermek istiyorum.
Hı hı.